Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili öğrenciler, sevgili veliler, merhaba. Beşikten Üniversiteye kanalının ikinci videosunda yine bir takım ön hazırlıklardan bahsetmeyi planlıyorum. Bugünkü konumuz kanalımızdan en iyi şekilde faydalanmak için yapılması gerekenler. Evet, ben Erdal Can, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sevgili dostlar, yayın hayatımıza başlayan kanalımızdan en iyi şekilde faydalanmak için bir takım meselelerden bahsedeyim. Sonra o istikamette faydalanmak isteyenler ilerlesin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Anlatacağım, yani bir sonraki video itibariyle konulara başlayacağız. Anlatacağım konular defalarca denenmiş, belki de tarih boyunca denenmiş, faydaları görülmüş konular. Şimdi şöyle davranmanızı istiyorum. Öncelikle şunu söyleyelim. Yani ben 37 yıllık, 30 yıllık, 37 demişim, 27 diyecektim. 30 yıllık eğitim hayatında size anlatacağım teknikleri defalarca uygulayıp defalarca faydasını gördüm. Birçok öğrenci, hala dostluğumuzun devam ettiği öğrenciler hep derler yani hayatımda işte Erdal Hoca'nın çok büyük etkisi oldu vesaire. Şimdi şöyle bir mesele var. Yani dershane rehberliği, sınıf rehberliği yaparken birçok öğrenciyi sizin anlayacağınız sıfırdan 100 kilometreye çok hızlı bir şekilde çıkardık. Özel rehberlik çalışmaları yaparken bu söylediğimiz teknikleri ailelere anlattık. Sonra ben bu teknikleri öğrencilere uyguladım. Velilere de şu istikamette davranmaları ile ilgili önerilerde bulundum. Özellikle söylediklerimizi yapan veliler ve onların öğrencilerinde çok süratli değişmeler oldu. Herhangi bir şekilde takıldıysak, yani genelde veliler vazgeçemediği için takıldık. Yani velinin 15-18 yıldır öğrencisine uyguladığı bir takım teknikler var ve alıştığı için de onlardan vazgeçemezse o zaman bizim alacağımız verim düşebiliyor. Ama onun haricinde özellikle özel rehberlik faaliyetlerinde veli tamamen bir kenara çekildi ya da bizim öğretilerimizi tam olarak yansıttıysa dediğim gibi öğrencide çok hızlı bir ilerleme oluyor.
Burada size ne vaat ediyoruz bu tekniklerde? Bu tekniklerde size yükünüzün hafiflemesini, öğrencinin ferahlamasını, sizin ferahlamanızı, ailenizin ferahlamasını ve başarı, yani ailede mutluluk vaat ediyoruz. Bunları uygulamadan önce dediğim gibi bir önceki videoda söyledim. Aileler kulaktan dolma bilgilerle ya da etraftan gördükleri insanların yaptıklarını yaparak eğitim yaptıklarını düşündüklerinden problem kat kat büyüyor. Mesela şöyle bir konuşma tarzı var. Müdür yardımcısının odasına gittiniz, öğrenciniz de yanınızda bir mesele konuşuyorsunuz ve veli diyor ki, hocam bizim geometride problemimiz var. Bu konuşma tarzını her yerde görmüşsünüzdür mesela. Evet, öğrenci söylemiyor bunu. Veli diyor ki, hocam bizim Ahmet'le bizim Instagram sorunumuz var. Bakın, herhangi bir konferansta ya da herhangi bir çocuk eğitimi kitabında bu şekilde konuşun diye bir tavsiye yoktur. Ama Türkiye'deki velilerin ne diyeyim %70'inde bu konuşma tarzı var. Nereden çıktı bu? Cevap, bundan yıllar önce bir aile böyle konuştu. Sonra yanındaki duydu, o da yaptı, o da yaptı, o da yaptı. Özel ders aldırmalar. Yani birisi özel ders aldırıyor diye öbürünün özel ders aldırması. Bu şekilde problemler yayılıyor. Onun için onları bırakmanız gerekiyor. Birilerinin yaptığının aynısını yapıyorum demek problemi çözüyorum manasına gelmiyor. Dediğim gibi yani Ahmet'le bizim kimyamız problemli hocam. Bu konuşma tarzının nereden çıktığını Doğan Cüceloğlu kitapları da dahil hiçbir yerde bulamıyorum. Bunları süratle bırakın, videolarımızı izleyin ve siz ve aileniz ve öğrenciniz huzura kavuşsun. Evet, birinci meselemiz dışarıdan duyduğumuz herkesin yaptığı şeyler doğrudur manasına gelmiyor. Bunları süratle bırakalım. İkinci mesele sevgili dostlar, şimdi eğitimde, şimdi sizin çocuğunuz farklı biri, siz farklı birisiniz, babası farklı, annesi farklı, kardeşleri farklı, sizin aile ortamınız farklı.
Herhangi bir çocuk eğitimi kitabı sizinle çocuğunuz arasında yaşanabilecek milyarlarca olayın tamamına tedavi sunamaz. Tedavi sunamaz yani. Şimdi eğitim hayatımız boyunca değişik hadiseler gördük. Birincisi, öndeki öğrencinin sırtını karalayan arkadaki öğrenci. Annesi diyor ki beyaz tişörtü giydirip gönderiyorum. Arkadaki arkadaşı diyor kalemle böyle karalıyor. Hangi kitapta bunun tedavisini bulabileceksiniz? Veya da yakınlarda yaşadığımız bir hadise vardı. 6. sınıf öğrencisi yanındaki arkadaşının kolunu yalıyordu. Bunun tedavisi olmaz. Yani bir kitapta bunu bulamazsınız. Onun için ilk videoda da belirttiğim gibi ben size olayın felsefesini vereceğim. Felsefedeki mantığı aldıktan sonra siz karşılaşabileceğiniz milyarlarca hadiseye o anda gerekli vermeniz gereken tepkiyi vereceksiniz. Evet. Buna hazır olun. Ve bu iş içinde şunu istiyorum sizlerden. Herhangi bir video, mesela bir sonraki videomuzda planladığım işte yardımcı olmama başlığıyla bir video yayınlayacağım. O videoyu yani 3 kere, 4 kere, 5 kere dinleyip sonra gün içerisinde, hafta içerisinde kendi kişiliğinizle, öğrencinizin kişiliğiyle sentezleyecek şekilde iyice özümsemeniz gerekiyor. <clears throat> Yani bugün dinlediğiniz video ile ilgili hemen bugün akşam bir takım hareketlerde bulunmaya çalışmak faydalı olabilir ama eğreti durur üzerinizde. Mantığı alacaksınız, felsefeyi alacaksınız, onu iyice içselleştireceksiniz, geçmiş hayatınıza bakacaksınız. Sonra da bundan sonraki hayatınızda içselleştirdiğinizi düşündüğünüz andan itibaren onu öğrencilere sunmaya başlayacaksınız. Çok rahat edeceksiniz. Çok ferahlayacaksınız. Evet. Bu kanalımızdan faydalanmak için kanalın başlığına, videonun başlığına göre hamlenizi yapmak için zihni bir hazırlık, geçmiş yaptıklarınızı sentezleme ve gelecek yapacaklarınıza karar verme ama en önemlisi konuyu özümseme şarttır. Evet.
Sonra bakın şöyle diyelim. Mesela 5 neydi? 10 TL'ye 5 kavanoz bal satıyorlar. Anlatıyorlar, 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 anlatıyorlar. Ve artık bu ısrarlara dayanamayıp alıyorsunuz ve kötü bir tecrübe olarak. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Burada dinleyeceğiniz konular toplumun geri kalanında pek fazla rastlamadığınız şeyler olabilir. Fakat bunlar dediğim gibi 30 yıllık bir tecrübenin sindirilmiş, içselleştirilmiş özünün özünün özüdür. Şöyle diyeyim bakın, üniversite hazırlık, dershane rehberliği yapıyoruz. Geçmiş çalıştığım yerlerde hani okullarda şey vardır ya, öğretmen işte Ayşe öğretmene vereceğim ben oğlumu. Hatta okulların kimisi o konuyla ilgili bağış alıyor filan denildi. Ayşe öğretmen çok iyi, çocuğumu Ayşe öğretmene vereceğim diye yarış. En sonunda işte ayyuka çıkma, sonra kura çekimi vesaire. Geçmiş çalıştığım dershanelerde benim bu anlatılarım sebebiyle insanlar ya işte <coughs> dershaneye yazdıralım ama işte Erdal Hoca'nın yapacağı rehberliğe düşsün gibi ifadeler vardı. Yani bu şu demek, hani Erdal Hoca çok iyi biri falan değil. Önemli değil Erdal Hoca'nın ne olduğu. Önemli olan sizin evladınızın işte zayıflıklarından kurtulması, gelişmesi. Fakat ben ne yapıyorum? Erdal Hoca'nın teknikleri, öyle bir durum da yok. Sadece doğrular, sadece kitaplardan sentezlenmiş hadiseler. Yani ben sadece coğrafya öğretmenliği yapıp bir kenara çekilmedim. Çünkü coğrafyayı hemen bir senede hallettim. Ondan sonra öğrencilerin problemleri, öğrencilerin coşması, potansiyellerinin yok olmaması için bu pedagojik kısma çok kafa yordum. Ve anladım ki yani en sonunda olay doğumdan itibaren başlıyor. Sonra aile yapısı, çoğu zaman özel rehberlik faaliyetlerinde aileyi mümkün olduğu kadar bir kenara çekmek zorunda kaldım. Çünkü onlar uzman olmadıkları için yapılanları da yıkma durumları olabiliyordu. Ki adam 12. sınıf ya da mezun, bu sene sınavı kesin kazanması gerekiyor. Şimdi bu videolarla belki doğumdan itibaren bir takım stratejiler vereceğim size. Ama 12. sınıf ya da mezun, bu sene sınavı kazanması gereken kişinin ailesini değiştirmek, çocuğu değiştirmek için gerekli süre yok.
Onun için özel rehberliklerde kurallardan bir tanesi, çocuğu bana vereceksiniz ve çocuğa hiçbir şekilde müdahale etmeyeceksiniz. Zaman dar. Hem sizi değiştirmek hem çocuğu değiştirmek zor. Vakit yok. Onun için siz bir kenarda durun. Biz öğrenciyle bu işi halledeceğiz. Ve bu tekniğe tam olarak sadık kalabilen velilerde ve yıl sonu öğrencilerinde bizim başarı oranımız %100 gibi. Yani %99 yerleşemedi Ayşe Fatma. Niye? Çünkü ailesi durmadı. Veya da öğrenci artık dedi ben yani eğlenceden fedakarlık edemiyorum. Evet, bu teknikler başarıyı getirdi, huzuru getirdi. Dedim üniversite hazırlık, üniversiteyi kazanmak, LGS'yi kazanmak çok zor değil. Çok zor değil. Ama öyle bir durumlar oluşuyor ki anneler şu hale geliyor, babalar bu hale geliyor, evin içinde gergin hava hiç bitmiyor vesaire. Bunların hepsi yok olabilir. Doğru hamlelerle çözülür. Bir diğer soru işareti mesela, ya bu adam ne anlatıyor? Bakın dedim ki bir önceki videoda size anlattıklarımın tamamını ben kendi öğrencilerime ve kendi kızlarıma uyguladım. Benim iki tane kızım var. 8. sınıfta ikisi de fen lisesini kazanacak puan aldılar. İkisi de 12. sınıfta ilk girişte üniversiteyi kazandılar. Yani birisi 49 bininci oldu mesela sayısal, öbürü dershanesiz bir şekilde 35 bininci oldu. Ne yaptın? İşte ne yaptım meselesinde neredeyse hiçbir şey yapmadım. Doğumdan itibaren başladığımız için sonlara geldiğimizde bir şey yapmamıza gerek kalmadı. Evet. Öyle harıl gürül dershane, özel ders, işte rehberlik, koçluk, oradan buradan veya da her gün akşam kavga dövüş filan tartışma, negatif enerji, öyle bir şey yoktu. İşte kendi evlatlarımda ürün aldığım, daha sonra öğrencilere uyguladığım, daha sonra da özel rehberlikte uyguladığım bu tekniklere siz de dediğim şekillerde dinleyip, özümseyip, sindirip, sonra da sakin sakin sunarsanız başarı ve mutluluk gelecek. Huzur gelecek. Yani Z kuşağı dediğimiz eğlenceden ve keyiften başka bir şeyini düşünmeyen öğrencilerin bu özellikleri öğrencilerin kendi kabahatleri değil.
Dediğim gibi sağdan soldan duyduğunuz hamlelerle, geliştirdiğiniz davranışlarla onları o hale siz getirdiniz, onları durduracağız. Onların güçlerinin, potansiyellerinin ortaya çıkmasını, sorumluluk duygularının yüksek olmasını, kendi problemlerini kendilerinin çözebilecek hale gelmesini sağlayabilirsiniz. Zor değil. Ama dediğim gibi önce durmanız, sonra da burada videolarda dinleyeceğiniz öğretilerle hamlelerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Evet. Bugünkü videomuzun konusu bu şekildeydi. Sadece videonun yorumlar kısmında yorumları kapattım. Herhangi bir şekilde sorularınız olur diye. Çünkü ilerleyen zamanlarda sorduğunuz soruları belki anında telefonda, belki de bu şekil videolarda kitlesel sorular olacaktır. Aynı sorunlar bir sürü kişilerde vardır. İletişim içinde hani yorum kısmına iletişim için bir şeyler yazmayın diye telefon numaramı burada size anons etmek istiyorum. Orada da önce WhatsApp mesajı atarsanız daha sonra ben size mesajla ya da sesli olarak dönerim. İyi günler diliyorum. Zor değil, bende kalın. Numaram 0532 443 67 24. Rica ediyorum aramak yerine öncelikle konunuzu WhatsApp'tan atarsanız ben size uygun olduğumda dönerim. İyi günler diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.